Ve kayıt. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Fazla arkadaşlar çünkü uyuyorlar. Ve arkadaşlar bugün bu görmüş olduğumuz buradan kasmayacağız şeyleri, kutuları yani. Ray nasıl toplayalım? Elmasla mı kassak acaba? Bir bakalım dükkandan. Kutu var mı? 30'a var. 39'a var. Yine 40'a var. Bunlar var ya artık 20. seriye kadar var. Oha. Bir tane açsak yeter bizim için bence. Bir tanesini açmadan önce gelin bir şuradan bir savaş topu atalım. Evet. Emze girmeyeceğim abi. Agam Emz'le girersem altıma sıçarım. Şaka. Şaka yapıyorum. Siz böyle şeyler yapmayın. Bu arada ikinci gün de böyle. Neden? Korku videosu gelmiyor diye soracak olursanız. Çünkü aklıma korku içeriği gelmiyor. Bir yorumlarda belirtin be. Bir yorumlarda belirtin. Ben daha çekeyim. Neyse. Şuradan savaş. Kaç güzelim kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar bizde de böyle. Yani biz de komik korkuyuz da ama böyle komiklikler de yapabiliyoruz. Evet. Ay yam gadi bir şimdi benim bu kasam ne oluyor? Bu arada bende DJ Mor Poka var. Lan Shelly. Victory de oğlum. Tamam gol. Bir gol. Kaç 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 kaç. O top seke seke gidiyor bizim kaleye. Ya alt 16'sı. Oğlum şimdi öyle öldürürüm ki. Oğlum bak. Nesin artık nesin bilmiyorum.
Anton Anton Gary deyip gol attı. O zaman şimdi bir tane kutu açalım. Elmaslar gidiyor. Elmaslar, şu görmüş olduğunuz güzelim elmaslar. Ellerim titriyor oğlum. Oğlum elmas harcamasam mı acaba, karakter alırım. Oğlum almayacağım ben ya, ya da kutunun. Ama bir bakmam lazım arkadaşlar. Oğlum çok pahalı lan. 40'lıktan mı alsam yoksa bundan mı? Kaç elmas kalıyor bir dakika. 20 yine mi 30 kalıyor? Herhalde yine 30 kalıyor. 30 kalıyor. Evet. Ya arkadaşlar ben dayanamayacağım, alıyorum. Ve aldım. Gitti elmaslar. Cukkadadık elmasları. Ve buradan 5 yazdı. Ne olur güzel bir şey bu, maxlama. Bak en çok istediğim şey şimdi parayla mı aldım ben? Süper. Supercell. Ben arkadaşlar bu Supercell'e şikayet etmeyi... Oğlum sinirlendim lan. Öyle bir şey oldu ki. Öyle bir çirkin şeyler var. Bir daha ben tek açarsam ne olur? Şuraya bak ya. Bu hepsi açık. Bir tek ray kaldı. Ray, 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 ray. Elinde sonunda ray da açılırsa var ya. Çok güzel olacak. Ve burada videomun sonuna geliyoruz. Sevdiyseniz abone olup like atın. Sevmediyseniz de canınız sağ olsun. Ne yapalım? Tamam o zaman. Öptüm, bye.